Dini ibretlik kıssa. Hz. Eyüp Peygamber. Kur'an-ı Kerim de ismi geçen peygamberlerden biri olan Hz. Eyüp hayatını ağır imtihan ile geçirmiş bir peygamberdir. Yakup A S I N kardeşlerinden biri olan İs'in neslinden gelen bir peygamberdir. Hazreti Eyüp A S Şam taraflarında yaşamıştır. Peygamberlik döneminde çok az sayıda kişi kendisine iman etmiştir. Hazreti Eyüp A S I N dedesi İshak A S'dır. Dedesi kendisi için Allah'a çok evlat, çok mal ve çok mülkü olması içine dua etmiştir. Allah'ın bu duayı kabul etmiştir. Hazreti Eyüp yaşamının başlarında zengin biri iken yaşamının ortalarında fakir biri olmuştu. Hiçbir zaman serveti Eyüp A S I Allah'ın yolundan onu ayırmamıştır. Şam civarında yaşayan insanlar için peygamber olarak gönderilmiştir. Peygamberliğinin gereğini her zaman yapmış ve insanları Allah'a iman etmeye ve Allah'a ibadet etmeye çağırmıştır. Daveti sırasında çok fazla sıkıntı çekmiştir. Daha sonrasında Allah Hazreti Eyyub'u malı, bedeni ve evladı üzerinden sınamıştır. Bütün sıkıntılara rağmen her zaman sabır eden bir kul olması ile Allah Sed suresinde Eyüp A S I sabırlı olarak bulduğunu bildirmiştir. Mallarını Allah Eyüp A S I'ın elinde bazı nedenler ile aldı. Koyunlarının telef olmasının ardından Eyüp A S I'ın yanına şeytan çoban kılığında gelmiştir ve mallarının telef olmuş olduğunu bildirmiştir. Fakat Hazreti Eyüp o malları kendisine verenin Allah olduğunu ve geri alanın da Allah olduğunu söylemiş, hiç şikayet etmeden şükretmiştir. Böylece şeytan kahrolarak oradan ayrılmıştır. Daha sonra Allah oğlunu deprem vererek göçük altında bırakmıştır. Yine şeytanın insan kılığında haber vermesi üzerine çocuklarına olan merhametinden dolayı ağlayarak Allah'a isyan etmemiş ve teslimiyeti göstermiştir. Şeytana ise sen iblissin ve beni Rabbime karşı isyan etmem için teşvik ediyorsun diyerek şeytanı kahretmiştir. Daha sonra ise bedeninde meydana gelen bir hastalık zaman geçtikçe kötüleşip kurtçuk ve kötü kokular oluşturması ile yavaş yavaş etrafında kimsesi kalmamıştır. Eşi Rahime Hatun ona her zaman bakmıştır fakat yedi sene Eyüp A S sıkıntılar içinde kalmış fakat hiç şikayet etmemiş ve ibadetine devam etmiştir. Hastalığı dili ve kalbini etkileyince artık Allah'a karşı ibadet edememekten korktuğu için Allah'tan şifa istemiş ve şifasını bulmuştur. Rabbim Eyüp peygamberin sabrından bizlere de nasip eylesin. Cennette komşu eylesin inşallah. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.